İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bu bölümümüzde oluşturmuş olduğumuz landscape'lere materyal ile boyama nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oldukça da keyifli bir konu aslında bu. Öncelikle bizim ihtiyacımız olan texture'lar var. O texture'ları ben Fab'den çok kaliteli falan almayacağım bilerek. Daha çeşitli ve daha basit projelerde daha sonradan da kullanabileceğiniz bir site önereceğim. Unutmazsam linkini yorumlara bırakırım. Burayı direkt arayıp bularak ulaşabilirsiniz. Normalde Age of Empires 2 HD için mod için yapmışlar ve CC0 yani %100 bir şekilde bedava kullanabiliyorsunuz. İçi de çok çeşitli. Ben eğitimlerimde de bu terrain paketini kullanıyorum. Bu itch.io sayfasına giderek indirebilirsiniz. İndire bastıktan sonra arkadaşlar indireceksiniz bu şekilde. 12 MB'lık bir alanı varmış. Şöyle zip dosyası olduğu için tabi direkt yükleyemiyoruz. İçini açıp arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bu değil. Burada görmüş olduğunuz gibi bu da değil. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı dirt, grass falan seçeneğimiz var farklı farklı. Bunları atacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir yere kopyalayayım hepsini. Daha sonra content'in içine açayım. Bir tane klasör oluşturursanız iyi olur. Mesela burada assetler klasörüm varmış benim başka eğitimlerden kalan. Buraya Terrain Textures yazabilirim. Landscape Texture da yazabilirdim. Hepsini seçeceğim. Ve buraya sürükleyeceğim. Sürükleyince import ediyor zaten. Import edince de zaten bitirdim. Evet. Tabii kaydetmek de gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir seçeneğimiz var. Oldukça da kaliteli. Burada tek sıkıntı normal map gibi farklı mapleri falan yok. Yani daha detaylı değil. Daha düz bir map. Ama işimizi görecektir. İşte toprak versiyonu var. Toprağın birkaç varyasyonu var. Grass olan var. Çim, çimin farklı varyasyonları var. Yol var. Kar var. Karlı yol var. Yaprak var. Karlı yaprak var falan, bayağı bir seçeneğimiz var. Öncelikle bizim bu landscape'i boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunun için bir alan oluşturalım öncelikle arkadaşlar. Yani hani kafamızda bir dağdır yoldur yapalım ki daha güzel olsun. Bir sonraki videomuzda da yani eğitim olarak takip ediyorsanız, eğer hiç bilmiyorsanız kesinlikle landscape nasıl oluşturulur? Bakın bundan bir önceki video olması lazım. Zaten landscape nasıl oluşturulur olarak bulabilirsiniz. Çevre nasıl oluşturulur. Onu izlemediyseniz izleyin. Püf noktalarını öğrenmek için. Şimdi ben hemen bildiğinizi varsayarak burayı bir düzleyip küçük bir arazi oluşturacağım arkadaşlar. Öncelikle erase deyip büyütüp burayı bir düzleyeceğim. Basit bir şey olacak. Yani şuralar dağ olsun mesela. Şöyle şurayı ufaltayım.
Nasıl bir şey yapalım? Bu işlerde de o kadar kötüyümdür ki dostlar. Yani level design hak getire yani. Hiç alanım değil ama öğrenmek istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Öğrenirsem yine o konuyla alakalı bir şeyler muhakkak yaparım. Şöyle yapalım. Buraların dağ olduğunu varsayalım. Hani bir open world. Ama tabii etrafı dağlarla kaplı falan olacak. Ya da orman falan yapıyorlar. Ya da okyanus falan koyuyorlar. Orası size kalmış. Karakterin hani göremeyeceği biçimde. Ondan sonra bu köşelere bir noise koyabiliriz. Bu sayede hani daha doğal hissettirir. Şöyle. Tabii böyle olunca aşağı çöktü. Şöyle mesela biraz daha doğal hissettirmesi için şöyle bir noise yaptık. Şurasını yine birazcık düzeltebiliriz. Ondan sonra ne yapabiliriz? Buraya ekleyebiliriz. Ortasına da birazcık çıkıntılar falan ekleyelim. Öyle devam edelim. Şöyle bir takıldı bu arada. Evet, yumuşatmamı kaldıramadı herhalde. Şöyle birazcık yumuşattım buraları da. Tamam. Bundan sonra yine şurada yani küçük yükseltiler falan yapılabilir. Şöyle. Burası şöyle bir yol olsun mesela. Onun için tabii şöyle yapmak lazım. Mesela kahramanımız şurada oyuna başladığını varsayalım. Şuradan bir yol gibi gitsin. Şöyle bir orman olsun. Şurada farklı bir alan olsun yine. Ufak yükseltiler yapıyorum ki farkı anlaşılsın. Şurada bir alan olsun. Bunun dışında buradan buraya girilemesin. Bu şekilde mesela bir alan. Şöyle tabii incelikler oluşur yani bu konuda dediğim gibi iyi değilim. Şimdi buranın boyamasını yapalım arkadaşlar. Bunun için bir selection'a gideceğim. Burayı seçtiğiniz zaman landscape'i yukarıdan bir materyal olduğunu görürsünüz. Landscape materyal. Bir landscape materyal oluşturalım. Ben şu anda burayı oluşturacağım ama tabii düzgün klasörleyip bir materyaller klasörünü oluşturmanız daha iyi olur. Materyal ve materyal diyeceğim. M Landscape diyeceğim. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar o texture'ları buraya getirmemiz gerekiyor. Save diyeyim. Şimdilik ben basit olması açısından birkaç tanesini getireceğim. Mesela şu toprak yolu getireceğim. Şu çimi getireceğim. Toprak, çim, grass getireceğim. Şöyle bir yol getireceğim.
Bir de şöyle kar getireceğim. Daha detaylı olabilir. Şimdi biz bunları nasıl bağlayacağız ve öbür tarafta nasıl boyayacağız? Burası çok kilit. Aslında kolay. Yapmanız gereken işlem şu. Landscape Layer Blend yazmak. Bastıktan sonra burada artı işaretini görüyorsunuz. Artılara basacaksınız. Mesela bu neydi arkadaşlar? 4 değil mi? Buraya geleceksiniz. Birincisine 4 yazacaksınız. Layer 4. Bunu kapatacaksınız. Ekstra bir data yapmanıza gerek yok. Bunu açacaksınız. Bu ne olacak? Grass değil mi? Bunun RGB'sini bağlayacaksınız. Buraya gelip grass yazacaksınız. Daha sonra burası ne mesela? Hadi snow'u sonraya yapayım. Burası road mesela değil mi? Yol. Buraya geleceksiniz. Road yazacaksınız. Aşağı ineceksiniz. Buraya geleceksiniz. Snow yazacaksınız. Bir tane daha getirmemiz lazım. Artıya bastım. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz bu arada. Şart değil yani bir şey yapmanız. Buraya geldiniz. Buraya da ice yazdınız. Ve base color'a bağladınız. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim şu anda indirmiş olduğumuz pakette sadece texture var. İşte normal map'i, ambient occlusion, metallic, roughness gibi bazen farklı maplerde oluyor daha detaylı olması için texture'lar. Onları da yapacaksanız eğer birebir aynısını kopyalayacaksınız. Mesela 4'ün normal map'i neyse yine layer'ı Ctrl C, Ctrl V yapıp buraya bağlayacaksınız. Biz şu anda çok detay olmaması için böyle yaptık ama o şekilde farklı map'leri varsa da dediğim gibi yapacaksınız. Yine burada birazcık işçiliğimiz olacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra geri geleceksiniz ve dediğim gibi landscape'i seçeceksiniz. Seçtikten sonra landscape materyal var. Buraya M landscape'i koyalım. Koyunca burası böyle olacak. Landscape kısmına geleceğiz arkadaşlar. Paint'e geleceğiz. Burada herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Bu 5.5 ile beraber değişti. Şurada bir ikon var. Create layers from assigned material diyor. Buna basmanız lazım. Bastığınız zaman materyalleri oluşturdu gördüğünüz gibi kendi içinde texture'lardan. Fakat şu anda layer bilgisi yok. Oluşturmak için de şu artıya basacaksınız. Normal olana basacaksınız. Burada genelde haritanın olduğu yeri oluşturuyor. Problem değil, orayı oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi oluşturdu birincisini.
Ve her zaman en yukarıdakine boyamaya çalışıyor. Bu şekilde infoları oluşturuyorsunuz. Birazdan o infoların içine girip orada neler yapabileceğinizi de öğreteceğim. Bütün layer'ların infolarını oluşturup atamanız lazım. Bu şekilde. Otomatik atıyor zaten. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık tabi fark ettiyseniz bayağı tekrarlaması düşük. Buna birazdan gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı her şeyimiz hazır. Boyama kısmında Paint var, Smooth var, Flatten, Noise falan var gördüğünüz gibi. Bundan önceki derste Sculpt kısmında Landscape'de öğrettiğim şeyler birebir geçerli. Yani brush type'ı, büyüklüğü, fall-off'u falan yine aynı. Biz öncelikle mesela dağların buz olmasını isteriz, değil mi? Buzu seçiyorum ve boyamaya başlıyorum. İlk kez bastığımda böyle olur çünkü hiç texture yapmamıştı. Bu şekilde boyuyorum mesela. Böyle. Boyarken gördüğünüz gibi o fall-off'a göre, yani bunun yuvarlağın içinde bir yuvarlak daha var ya geniş. O aralığa bakın tek tık yaparsanız daha da böyle yumuşak boyar. Böyle oluyor. Şimdi mesela burayı böyle kar olarak boyayalım. Böyle boyadığımızı farz edelim. Bu karın arkadaşlar birazcık altında snow yapabiliriz bu şekilde. Bu sayede daha böyle güzel bir görüntü sağlayacaktır bize. Şu andaki tek sıkıntı texture inanılmaz küçük oranlarda tekrar ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle mesela bir kar durumu yaptık. Yol diyor arkadaşlar. Mesela yolu da daha küçültüp şurada brush size'ı bu şekilde yapabiliriz. Yolumuz da mesela buradan gelsin. Bir buraya dönsün. Şöyle atıyorum bölünsün. Bir de mesela böyle böyle nereye gideceğini ifade eder şekilde. Tabi smooth derseniz arkadaşlar iki texture'ı, buradaki texture'ları birbirine iç içe sokacak aslında. Noise derseniz de bir farklılıklar yaratacak. Yani bazı yerleri bırakacak, bazı yerleri boyayacak falan. Burada tekrar 4'ü seçip burayı komple yapıp şeyde yapabiliriz tabi. Mesela bu yol daha ince olacağını varsayalım. Burada bastım. Bunu daha küçülttüm ve mesela böyle yaptım. Biraz daha küçülttüm. Bunu buradan yaptım. Bunu buradan yaptım. Burada da yine Sculpt'a geldim. Mesela şöyle çıkıntılar olduğunu farz edelim. Böyle. <clears throat> Tabii noise dediğimiz için galiba birazcık kar da kalmış burada. Onu hallederiz birazdan. Böyle olduğunu farz edelim diyelim ki. Burayı birazcık sileyim. Mesela böyle bir şeyler olduğunu farz edin.
Şimdi buradaki en büyük sıkıntımız texture'ın çok fazla şey tekrar etmesi. Çok tekrar etmesi. Bunu nasıl düzelteceğiz arkadaşlar? Materyalini açmamız lazım. Landscape'in materyalini açalım. Açtıktan sonra burada UV'ler var. Galiba bunlardan bir tanesiydi. Texture koordinat da olabilir. Evet, bu. Bunu bağlayalım mesela hepsine. Burada tiling'ler var gördüğünüz gibi. Ne kadar büyük tekrar edecek. Şu an birebir tabii ki default olduğu için. Apply diyelim. Şu an bu birebir hali. Bunu mesela arkadaşlar %100 yaparsanız, apply derseniz, geri geldiğiniz zaman inanılmaz düşük oranda tekrar ettiğini görebilirsiniz. Ya o kadar çok tekrar ediyor ki çok yumuşak gözüküyor gördüğünüz gibi. Bizim burada aslında istediğimiz şey daha küçük tekrar etmesi. Yani texture'ın daha büyük olması muhtemelen. O yüzden boyutunu 0'a 1 falan yapacağım. Gördüğünüz gibi istediğimiz dokuyu aslında elde ettik yapı olarak. Az önceki o çirkin görüntüden uzaklaştı arkadaşlar ve tam istediğiniz gibi oldu diye düşünüyorum. Burada tabii <laughs> yani böyle bir şey olamaz. Korkunç gözüküyor ama o dediğim gibi benim birazcık kötü tarzımla alakalı bir şey. Buranın mesela orman olacağını falan farz edersek daha düz bir alan oluşturabiliriz. Şöyle. Burada tabii boyayarak daha böyle yumuşak güzel bir şeyler oluşturabilirsiniz. Burada Paint'te Grass'ı alırız. Mesela Grass'a hiç boyamadık galiba. Mesela burası orman alanı ya. Şöyle büyütelim ve burayı komple bir grass alanına çevirelim arkadaşlar. Bu şekilde. Smooth derseniz gördüğünüz gibi çevreyle birleştirmeye çalışıyor. Biz bunu istemiyoruz. Tool Strength'i çok artırırsanız bu arada gördüğünüz gibi çok daha güçlü bir boyama elde ediyoruz. Küçültelim ve şurayı boyamasını isteyelim. Gördüğünüz gibi burada şey kaldı. Çevresinden ötürü muhtemelen. Şöyle tekrardan paint deyip grass'ı alıp şöyle bir deneyelim. Burayı neden yapmıyor? Bu parlaklığının sebebi muhtemelen şey çok vurduğundan ötürü. Böyle mesela aynen ışığın yerini değiştirdiğim zaman parlaklık değişiyor gördüğünüz gibi. Parlaklık için galiba roughness'ı 0 yapmak lazım. Ya da specular, emin değilim. Yapalım. Parlamasın. Yok, bu daha kötü oldu. Tam tersi 1 mi yapmak lazım? Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arazi artık parlamıyor. Bu sayede de o sıkıntıyı da çözebilirsiniz. Burada tekrardan mesela yol açmak isterseniz birazcık daha küçültüp Böyle böyle bağlayabilirsiniz. İşte şuradan yol geçirsiniz. Daha çok küçültürsünüz falan filan, yani oralar size kalmış. Önemli olaylar. Gördüğünüz gibi. Onun dışında arkadaşlar bilmeniz gereken başka bir şey daha. Burada oluşturduğumuz layer'ların infoları var. Burada layer infolara girdiğiniz zaman özellikle çevreye göre mesela ayak sesidir, başka bir şey sistemidir, ateş ettiğinde farklı efektlerin spawn olmasıdır falan. Fizik materyallerini buradan atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ekstra burada scaling durumu falan da var. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz ama tavsiye etmem. Burada birkaç ayar daha var. Onlara girmenize hiç gerek yok. Burada fizik materyal, en önemli olan şey fizik materyal atayıp farklı zeminlerde farklı olaylar yapmasını buradaki layer infolardan ayarlıyorsunuz. Materyal. Yani aslında bu oluşturmuş olduğumuz landscape materyali arka planda kendi alt materyallerini oluşturuyor çevre için gördüğünüz gibi. O şekilde bir işlem oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde boyama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Farklı farklı varyasyonlar oluşturabilirsiniz. Parametrelere dönüştürüp dataları dışarıdan kontrol edebilirsiniz. Burada tercihler, olaylar size kalmış. Ama landscape'leri temel olarak boyamamız, şekillendirmemiz bu şekilde oluyor. Auto landscape diye bir şey var, auto materyal diye. O da landscape'lerin direkt kodunun büyüklüğüne ve çevresine göre materyalini kendi oluşturmasını sağlıyor. Henüz çekmedim videosunu. İlerleyen zamanlarda onun eğitimini de hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.